Sevgili izleyiciler, Denizli İmam Hatip Liseleri Mezunları ve Mensupları Derneği Başkanı Hasan As, derneğin faaliyetleri hakkında bilgi verdi. Biz bursu da kursu da bir arada veriyoruz diye konuştu.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın İmam Hatiplere gereken önemin verilmesi gerektiğini söylemesi üzerine Denizli İmam Hatip Liseleri Mezunları ve Mensupları Derneği aktivitelerini ve faaliyetlerini çoğalttı. Dernek Başkanı Hasan As, Denizli Valisi Abdülkadir Demir'le sürekli bir araya geldiklerini, derneğe destek verdiklerini söyledi. Dernek Başkanı Hasan As, Açık Öğretim İlahiyat Fakültesi'nde okuyan, üniversiteye hazırlanan, Kur'an öğrenmek isteyen kişileri derneğe beklediklerini ifade etti. Dernek Başkanı Hasan Hoca, Denizli Halk Eğitim Müdürlüğü ile ortaklaşa bir çalışma yürüttüklerini de sözlerine ekledi.
Büyük bir geçmişe dayanıyor, mazisi var. Biz burada iki şey üzerinde yoğunlaşıyoruz. Birisi kurslarımız, ikincisi de burslarımız. Burslarımız, kısaca özetleyecek olursak, Denizli İmam Hatip okullarından mezun olan, iyi üniversiteler, iyi fakültelerde kazanan ve bir de fakir olan öğrencilerimize burs veriyoruz. Bu da tamamen hayırsever vatandaşlarımızın bağışlarıyla oluyor. Kurslarımıza gelince, kurslarımız dört türlü kursumuz var. E, açık öğretim ilahiyatta okuyan çok miktarda öğrenci var e, toplum içerisinde. Bu açık öğretim ilahiyatta okuyanlar eğer ku, Arapçadan bilhassa kurs almazlarsa e, bu dersi geçmeleri imkansız gibi bir şey yani. Açık öğretim ilahiyatta okuyanların Arapça kurslarını biz veriyoruz. E, sınıflarımız var derneğimizde, dernek binalarımızda. Tabii ki bu halk, halk, halk eğitim destekli oluyor yani. E, kurs veren öğretmenlerimizin ücretlerini halk eğitim ödüyor. Ayrıca e, yeterlik sınavına hazırlama kurslarımız var. E, mesela imam olacak, müezzin olacak, Kur'an kursu hocası olacak kişiler yeterlik sınavına girmeleri gerekiyor. Bu yeterlik sınavını kazanabilmeler için de biz hazırlık kursu düzenliyoruz. İ, ibadet, iman, itikat, e, fıkıh, e, Siyer-i Nebi gibi, Kur'an-ı Kerim gibi kurslar düzenliyoruz. Yine e, birçok e, kursiyer kardeşimiz e, derneğimize müracaat ediyor. Ücretsiz olarak. Yine halk eğitim destekli bu kardeşlerimize de kurslar veriyoruz. Ayrıca e, vatandaşlara, e, halkımıza yönelik e, sohbetlerimiz o zaten e, yıl boyu devam ediyor. Bir de İmam Hatip okullarında okuyan şu anda gerek İmam Hatip ortaokullarında gerek liselerinde okuyan öğrencilerimize de hafta sonlarında e, bir Arapça Kur'an-ı Kerim destek kursları veriyoruz. İkincisi de üniversiteye hazırlık kurslarına, dershanelere mesela gidemeyen ve fakir öğrencilerimize de yine e, Dernek binamızda kurslar veriyoruz. Ve bu şekilde biz de İmam Hatip mezunları olarak görevimizi yapmaya çalışıyoruz.